Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. O dedi ki, öpüşmeyeceğini söylediği ama öptüğü, Sıla Türkoğlu'nun şoke eden sahnesi. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haber akışımıza gitmeden önce videomuzu izleyin. Sıla Türkoğlu genç yaşına rağmen oyunculuk kariyerinde hızlı bir yükseliş yakalayan ve geniş bir hayran kitlesine sahip olan oyuncu, son rolüyle büyük ilgi gördü. Güzel oyuncu, şimdiye kadar verdiği röportajlarda görüşlerini açıkça dile getiren, senaryo ne olursa olsun öpüşme sahnesi yapmayacağım. Yeni dizisinde beklenmedik bir sahneyle izleyicinin karşısına çıktı. Dizinin yayınlanmasının ardından ekrana bakanlar şok oldu, sosyal medya adeta alev aldı. Sıla Türkoğlu'nun son projesinde partneriyle yaşadığı duygusal sahne. Bölümün en çok konuşulan anı. Ama bu sahnenin ortaya çıkmasının gerçek nedeni, öpüşme sahnesinin Türkoğlu'nun vurguladığı bir tür olduğu ve geçmişte sürekli karşı çıkılan, yıllardır oyunculuk tarzını şekillendirdiğini dile getiren Sıla Türkoğlu'nun bu sahnede bulunmasının belli kuralları ve prensipleri var. Sadece hayranlarını değil, sektörün içindekileri de şaşırttı. Güzel oyuncu, özellikle ilk dönemlerinde takip ettiği programlarda, bazı sınırlarım var ve onlardan taviz vermeyi düşünmüyorum. Öpüşme sahnesi. Bunlardan biri de. Oyunculukta her şeyin kendine has bir yolu vardır. Bu duyguyu iletmek için fiziksel temasa gerek yok. Bu ifadeler onu muhafazakar ama çizgisine sadık bir oyuncu yaptı. Ancak bu son projesinde yaşanan ani değişiklik herkesin aklına şu soruyu getirdi: ne değişti? Perde arkası haberlere göre dizinin yapım ekibi bunun senaryonun dramatik yapısı nedeniyle bu sahne kaçınılmazdı. Derin duygusal çöküntü. Karakterlerin ve kitabın sonunda gerçekleşen yakınlaşmanın ikili arasındaki gerilim senaryonun en vurucu sahnesi olarak planlanmıştı. Yönetmenin, sahnenin duygusal bütünlüğünü koruyabilmek adına doğal ve gerçekçi olmasını istediği belirtiliyor. Türkoğlu'nun bu görevi kabul etmesi uzun müzakereler sonucunda mümkün oldu. Oyuncunun yakın çevresi ise Sıla'nın bu kararı almasının kolay olmadığını dile getirdi. Kariyeri için doğru bir hareket olup olmadığını merak ederek uzun uzun düşündü. Fakat senaryonun gücü ve karaktere duyduğu saygı Bu sahnenin kabulü. Bazı kaynaklar yapım şirketinin oyuncu seçimi sırasında bu sahneyle ilgili özel bir madde üzerinde anlaşıldı. Olayın ardından sosyal medya ikiye bölündü. Bazı hayranlar yorum yaparken oyuncunun gelişen hikayeyi sürdürdüğünü ve profesyonel olarak oyunculuğun devam ettiğini, olumlu bir adım olsa da bazıları derin bir hayal kırıklığına uğradı. Sıla gibi yorumlar yapılırken sözünü tutmadı, gündemi meşgul ederken bazı taraftarlar onu şu sözlerle savundu. Bu sahneler rol için olabilir, önemli olan onun performansıdır. Bu konuya ilişkin yorumlar oyunculuk camiasından da geldi. Bazı meslektaşlarım ise aktörlerin kararlarının zaman içinde değişebileceğini ileri sürmüştür. Sahne ve K.